Abi oyun oynuyorsunuz.
Oynuyoruz.
Ee, ne, ne oynuyorsunuz abi?
Genelde OK Plus oynuyoruz telefonda.
Okey. Telefonda.
Telefondan.
Peki telefon yani en çok tercih ettiğiniz e, teknoloji aleti telefon mu yoksa bilgisayar PlayStation?
Ben hiç hayatımda PlayStation bilgisayar oynamıyorum. Günümüzün hayat şartları hepsi telefon olmuş.
<laughs> Teşekkür ederim abi. E, ama çünkü biz çok soru sorduk da onlar bilgisayar dedi.
Bugün bugün gerçekten bir misafirliğe gittiğimiz zaman iki dakika hoş geldiniz, hoş geldiniz derler ve herkes telefona sarılır, herkes bir şeyler yapmak ister.
Mesela mesela gerçek okey oynanmazken telefondan oynanıyor artık.
Gerçekten daha önce hep biz e, kahveye giderdik arkadaşlar okey mok oynardık ama şu an günümüzün hayat şartları Android telefonlarda artık bütün beynimizi oraya
Tamam abi çok teşekkür ederiz. Adamın E, abi oyun hakkında yani e, oyun oynuyor musunuz?
sağ olasın.
Oynuyorum evet.
E, şu an gördüğüm gibi Clash of Clans oynuyorsunuz. Mobil oyun oynuyorsunuz. Yani bilgisayar e, yani en çok tercih ettiğiniz platform hangisi?
Telefonda evet.
Telefondan yani çok kendiniz veriyor musunuz? Bayağı da bir gelişmişsiniz.
Kendim veriyorum. Bu üçüncü oyunum. Aynı Clash'ta. Yani bunun üstüne yöneliyoruz. Ya bilgisayarda fazla oynamam ama telefonda oynuyorum.
Peki abi e, kendiniz bir oyun tarzı bir böyle bir planlarınız var mı? Oyun işi kendiniz geliştirmek istiyor musunuz? Yani oyun çıkarmak gibi geliştirme amaçlı.
Ha yok öyle bir amacım yok. Zaten askeriye personeliyim. Deniz kuvvetlerinde görev yapıyorum. Ya, bunun sadece zaman öldürmek için bunu oynuyorum sadece.
Yani daha çok telefondan oynuyorsunuz. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Abi oyun oynuyor musun?
Oynuyorum kardeşim.
E, hangi oyun abi?
Hangi oyun? PlayStation oynuyorum genellikle.
E, PlayStation yani telefondan daha çok PlayStation mı tercih ediyorsunuz?
Yani genellikle telefon ama gün içerisinde olduğum arkadaşlarla PlayStation kafede oynuyoruz.
Ha PES futbol tarzı değil mi?
Aynen genellikle futbol.
Ha, tamam abi, teşekkür ederiz.
Rica ederim kardeşim iyi akşamlar.
E, abi oyun oynuyor musunuz?
Şu anda oynamıyoruz ama oynadık, çok oynadık.
Oynuyoruz. E, hangi platformda?
Platform olarak değil, küçükken mesela çok fazla dışarıda oynardık. Top oynardık, misket oynardık, taso oynardık, küçüklük oyunlarını oynardık. Ondan sonra bir bilgisayar dönemi geldi. Biz zaten çocukluk arkadaşıyız. Bir 12-13 senedir arkadaşız. Sonra bilgisayar dönemi gelince Counter, Knight o tarz oyunlar oynadık. Böyle yani.
Ha, öyle eskiden dışarıda teknoloji olmaktan daha iyiydi yani.
Tabii tabii tabii. Dışarıda teknoloji yokken 15 kişi toplanırdık, top koştururduk, misket oynardık. Çok daha iyiydi ama ya bilgisayar döneminde ayrı bir zevki vardı. Hepsinin ayrı dönemi var.
Ha, mesela Knight'ın dönemi geçtikten sonra güzel bir şey tutabilir mi abi sizce yerine?
Tutamaz.
Tamam.
Knight'ı tutamaz.
Sence abi?
Ya teknoloji ilerledikçe tabii tutabilir. İnsanlar 3D'li ne bileyim artık görüntülü videolu çok daha değişik teknolojiler çıkarmaya başlıyor ama bizim zamanımız geçiyor tabii.
Ha, şimdi internette saklambaç, okey tarzı hepsi var şimdi telefonda. Yani öyle e, var mı abi başka bir şey demek istediğiniz?
Şu anda yok. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Arkadaşlar şu anda tam arkamda dünyaca ünlü bir yıldız var.
<laughs> Ee, şimdi ona sorular soracağız. Ee, onu yakalamamız gerçekten çok iyi olur ve buna sevineceğinize eminiz. Merhaba Muhammed Bey.
Merhaba Emrecan Hanım. Aa, ey pardon e, Emrecan.
Evet, e, şimdi sizlere birkaç soru soracağım müsaitseniz.
E, tabii ki.
Ee, Muhammed Bey öncelikle bu şekliniz ve karizmanız için sizi tebrik etmek istiyorum. Ee, size e, oyun hakkında neler yapıyorsunuz? Yani oyun oynuyor musunuz?
Tabii ki.
Tabii ki evet mi hayır mı?
E, evet.
Neden evet?
E, oyun oynuyorum.
Niye oynuyorsun?
E, Canım sıkıldığında.
Niye canın sıkılıyor?
Bilmiyorum.
<laughs> Güzel. Peki e, ne oynuyorsunuz? Plat hangi platform? Bilgisayar, telefon, PlayStation, e, Atari ve hesap makinesi.
Bilgisayar, telefon, PlayStation. Ha, bilgisayarda oynuyorum genellikle.
E, peki e, niye oynuyorsunuz? Ya hangi oyunları oynuyorsun?
God of War. E, God of War.
Ne? Ne? God of God of
Neydi lan onun ismi?
E, God of War benim de çok sevdiğim bir oyun gerçekten. Yani God of War olmasa Türkiye gelişmez diye düşünüyorum. E, God of War'a buradan yani sponsor olduğumuz için çok teşekkür ediyoruz. God of War, e, başka ne var?
E, Call of Duty.
Galatasaray de varmış bir de Galatasaray.
Call of Duty.
Başka?
Minecraft.
Minecraft oynanır mı ya?
Değil mi? Yani canım sıkıldığına giriyorum.
E, oyun oyna. <laughs> Şaka yapıyorum. E, bu arada e, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Niye siz ediyorsunuz?
Seni
<laughs> Tamam. Hadi kolay gelsin.
görüşürüz.
Ha, hadi bay bay. Öp. Abi oyun oynuyor musun?
Evet oynuyoruz şu an.
Ee, neyle oynuyorsunuz? PlayStation, telefon, bilgisayar.
PlayStation'da da oynuyoruz, e, telefonda da oynuyoruz şu an.
Ee, hangi oyunlar?
E, PlayStation'da PES 2013, telefonda kafa topu oynuyorum.
Kafa topu. Peki oynarken eğleniyor musunuz? Yani zaman gidermek için sizce oyun ya yeterli mi?
Yani boş zamanımızı genellikle geçirmek için oynuyoruz.
Ha, memnun musunuz?
Yani can sıkıntımızı hemen hemen gideriyor yani.
Ha, teşekkürler.
Oldu sağ olasın ben de teşekkür ediyorum.
E, abi oyun oynuyor musunuz?
Oynuyoruz.
Oynuyoruz.
E, abi hangi platformda telefon, teknoloji yani telefon, PlayStation, bilgisayar?
Bilgisayarda oynuyorum.
Aynen PC.
E, hangi oyunlar?
Knight Online.
Knight olsun, sonra FIFA, PES her türlü oyunları oynuyoruz.
Abi Knight kaldım ya o bitmedi mi? Onun devri Metin 2 falan vardı ya.
Benim için her devirde Knight yani.
Vay, <laughs> Peki zevk alıyor musunuz? Yani e, tek, Türkiye'deki oyunun hali ne olacak? Yani teknoloji hali çok fazla e, yoğunluk var ya hani asosyallik.
Valla o konuya girersem ben çıkamam. Ben zevkime bakıyorum. Oyunumu oynuyorum.
Siz abi?
Ben zaten çok eskiden oynuyordum. 10 yaşından başladık hepimiz arkadaşlarla. Ya tabii devri kapandı.
Şu anda Kan- Counter'ın gelişmiş bir tane versiyon oyunu var. En son çıkan o çok fenomen.
Vallahi ben hiç hayatımda Counter oynamadım.
Yani, va- var mı başka bir şey abi demek istediğiniz?
Yok.
Yok. Ha, teşekkür ederiz. <laughs> Ee, Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Ee, biz bu buz gibi soğukta İstanbul'un buz gibi soğuğunda e, en az 50 adam çevirdik fakat bu kadar kişi çıktı. Kusurumuza bakmazsınız. Me- Yanında Metin var videonun e, şeyi.
Görüyorlar beni zaten ya.
Aynen Metin kanalı şu an tam kafasındaki çerçeveye şu an tıklayın. Abone olun beni seven.
Artık Emrecanların kanalına sık sık görürsünüz zaten. Beraber çalışıyoruz artık.
Aynen. E, ayrıca bu videoyu gerçekten beğenirseniz biz buz gibi bu şeyde bunu yaptık. Sizden tek istediğim şey beğenip arkadaşlar Facebook'tan paylaşmanız arkadaşlar. E, var mı kanka bir demek istediğin?
Kanka izlesinler videoları ya.
İzleyin, yorum atın, de- düşünceleriniz yorum atın. Profesyonel iş tarzında bir şey yapmaya çalışıyoruz biz de. Ee, ayrıca şu an kameraman Ozan Berkil. Ozan'a da buradan teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.